Konya'nın Beyşehir ilçesinde inşaat işçisi Sabri Çiçek kaçarak evlendikleri dört aylık eşi Ece Çiçek'i boğazını kesip vücudunun çeşitli yerlerinden bıçaklayarak öldürdü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Konya'nın Beyşehir ilçesinde inşaat işçisi Sabri Çiçek kaçarak evlendikleri dört aylık eşi Ece Çiçek'i boğazını kesip vücudunun çeşitli yerlerinden bıçaklayarak öldürdü. Eşini öldürdükten sonra evin balkonuna çıkarak polisi arayıp ben eşimi öldürdüm diye ihbarda bulunan Sabri Çiçek ifadesinde tartıştık, cinnet geçirdim öldürdüm dedi. Olay saat yirmi iki sıralarında Yeni Mahalle dört bin altı yüz elli sekiz sokakta meydana geldi. Samsun'un Vezirköprü ilçesinde yaşayan ve dört ay önce ailelerinden kaçıp Beyşehir'e gelen Sabri ve Ece Çiçek burada nikahlandı. Çift bugün evlerinde henüz bilinmeyen nedenle tartıştı. Sabri Çiçek tartışmanın büyümesi üzerine eşi Ece Çiçek'i boğazından kesip vücudunun çeşitli yerlerinden bıçaklayarak öldürdü. Sabri Çiçek olayın ardından balkona çıkıp polisi arayarak ben eşimi öldürdüm diye ihbarda bulundu. İhbar üzerine eve gelen polis genç kadını kanlar içinde buldu. Sağlık ekiplerince yapılan kontrolde Ece Çiçek'in yaşamını yitirdiği belirlendi. Genç kadının cansız bedeni otopsi için Beyşehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayın ardından gözaltına alınan Sabri Çiçek ifadesinde tartıştık, cinnet geçirdim, öldürdüm dedi. Beni kurtarın, beni kesecek diye bağırmış. Genç çiftin üst komşusu Aysel Kuru, çift tartıştıkları sırada Ece Çiçek'in beni kurtarın, beni kesecek diye bağırması üzerine evlerine gittiğini söyledi. Yaşananları anlatan Kuru, kadın beni kurtarın, beni kesecek diye bağırınca ben evlerine gittim. Kapıyı açtıklarında ikisi de sakinleşmişti. Genç ve yeni evli olduklarını birbirlerini anlayışla karşılayıp tartışmamaları konusunda telkinde bulundum. Sabri Çiçek de sakin bir şekilde duruyordu. Sonra eve çıktım. Yaklaşık on beş dakika sonra evlerinde sessizlik hakim oldu. Bunun üzerine eşim ışıklarının yanıp yanmadığını kontrol etmek için balkona çıktığında Sabri Çiçek'in telefonla konuştuğunu duymuş. Sanırım polis aradı. Apartmana yeni taşınmışlardı. Ece beni birkaç kez çaya davet etmişti. Oturup sohbet etmiştim. Efendi güzel bir kızdı dedi. Eşi Mehmet Kuru da aşağıdan çok gürültü geliyordu. Yüksek sesle tartışıyorlardı. Eşim kadın çığlıkları duyunca evlerine gitti. Sonra geldi sakinleştiklerini söyledi. Evde sessizlik hakim olduğunu fark edince ben balkona çıkıp alt kata baktım. Balkonda Sabri Çiçek vardı. Sigara içiyor ve telefonla konuşuyordu. Sanırım polisi arıyordu. Sabri ve eşi yeni taşınmıştı. Sabri efendi bir çocuğa benziyordu. Buraları bilmediği için birkaç kez kargo ve benzeri gibi işlerinde yardımcı olmuştum dedi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor. Genç kadına Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.